Herkese selamlar. Güzel bir güne uyanmamışız. Ben de biraz geç uyandım. Hatta bu videoyu çektim ama bir aksaklık oldu. Videoyu kaydetmedi. Tekrar şu anda <laughs> ikinciye çekiyorum diyebilirim. Ee, hızlıca neler yapacağımızı ben tekrarlayayım. Biraz haberlere bakacağız. Çok fazla haber yok. Aslında Nisan ayında hangi önemli gelişmeler var? Biraz onlara bakacağım. Ee, sonra E T F'lerde dün neler oldu, neler yaşandı, ne kadar giriş oldu, ne kadar e, çıkış vardı, çıkışların ne kadarı karşılandı, buna bir bakacağız. Çok hızlı on-chain'lerin üzerinden geçeceğim. Sonra Bitcoin'e bakacağız. Ee, bir iki tane de farklı tarafta sizle paylaşmak istediğim bir şeyler var. Onları değerlendireceğiz. İlk olarak şimdi Nisan ayında e, kripto para piyasasına yönelecek altı gelişme diye Uzman Coin'in paylaştığı bir haber var. E, güzel bir derleme olmuş. Şimdi Nisan ayını biliyorsunuz halving domine edecek. E, blok yarılanması dediğimiz halving mevzusunda e, yirmi Nisan'da gerçekleşeceği e, görülüyor. Yani bu aslında blok sayısıyla alakalı bir durum ama o blok sayısı da e, yarılanmanın gerçekleşeceği blok sayısı da yirmi Nisan'a tekabül ediyor. E, o tarihler bizim için halving olacak. Çok çok az kaldı. E, Binance'in eski kurucusu ve eski C E O'su e, C Z'nin ceza duruşması var. otuz Nisan'da görülecekmiş. Piyasaya etki eder mi bilmiyorum. E, ama önemli gelişmelerden biri diyebiliriz. C Z çünkü çok önemli bir profildi kripto para ekosisteminde. Şu an böyle pasife çekilmiş olsa da e, onu unutmamak lazım. Halving sadece Bitcoin'de değil, Nisan ayında Bitcoin Cash'in de halvingi varmış. Hatta yarınmış. Bitcoin Cash'te hiç bilmeyenler için Bitcoin'den forklanmış farklı bir kripto para diyebiliriz. A B D enflasyonu açıklanacak diye bir şeyimiz var. on Nisan'da A B D enflasyon verisi açıklanacakmış. Fed Başkanı Powell son açıklamasında verilerin son iki ayda kötü geldiğini vurgulamıştı. Fed'in faiz politikası, politikası adına enflasyon verisi kritik önemde olacak diye bundan not düşmüşler. on Nisan'da bunu izliyor olacağız. Ee, bir burada yazmayan gelişmede on bir Nisan'da benim doğum günüm. <laughs> Onu da araya katmış olayım. on bir Nisan'da da inşallah benim doğum günümü kutlayacağız. Ee, Tesla ve MicroStrategy bilançoları e, bekleniyor. on yedi Nisan'da Tesla'nınki, otuz Nisan'da da MicroStrategy'ninkinin açıklanması bekleniyor. E, biliyorsunuz Tesla e, daha önce Bitcoin alımları yapmıştı. Bitcoin varlıkları vardı. Bu bilanço verilerinde de aslında e, herhangi bir değişiklik var mı Bitcoin'lerinde onu e, dinliyor olacağız. Aynı şekilde otuz Nisan'da da MicroStrategy'nin verileri açıklanmış olacak. Ve son olarak da her yıl yirmi Nisan'da Doge topluluğu tarafından Doge Günü kutlanıyor. Bu da o gün için belki Doge'de güzel bir şey olmasına sebebiyet verebilir. Ama piyasanın genel durumu yine önemli. Sadece Doge günü olduğunu hatırlatalım. Böyle güzel bir derleme olmuş. Burak yazmış. Teşekkür ederiz. Ninja News'te de bir haberimiz var. Toncoin ile reklam ve gelir paylaşımı yapacak. Kamu kanallarına yüzde elli pay verecek diye bir paylaşım. Ee, en az bin abonesi olan kamu kanalları sahipleri aslında Telegram'da yayınlanan reklamları kendi kitlelerine göstererek e, buradaki şeyden, paydan yüzde elli alabilecekler. E, bunu niye aslında paylaştım? Ne yapalım biz Telegram'ı diyebilirsiniz. E, aslında Telegram'ı, Toncoin ve Tonchain ekosistemini genel olarak e, çok beğendiğimi, e, hatta bunu Altcoin Türk Base'de Toncoin ile birlikte yaptığımız Community Meetup sonrasında daha da e, bilinçlenerek e, yaptığımı söyleyebilirim. Daha önce böyle görüyordum Telegram, Toncoin, Tonchain bir şeyler var ama e, bu kadar güzel çalıştığını e, ve potansiyeli olduğunu oturup araştırmamıştım. O gün e, sağ olsun Yasemin de aslında destekleriyle dinlediğimde e, çok hoşuma gitti. Buradaki potansiyeli sizin de görmenizi ve araştırmanızı sağlamak için bu e, haberi seçtim ve sizlerle paylaştım. Yoksa e, çok büyük bir önem arz eden bir şey değil. Aslında güzel bir haber. Fakat amacım buydu. Haberleri böylece geçmiş olalım. Şimdi Bitcoin E T F Flow Table'a bakacak olursak bir Nisan'da üç yüz iki nokta altı milyon dolarlık bir satış yaptı Grayscale. Karşı tarafta işte Fidelity ve işte on bir tane BlackRock, Fidelity ve diğer kalan dokuz tane E T F'in alımlarıyla birlikte bu satış aslında karşılanmadı. seksen beş nokta yedi milyon dolarlık bir açık var diyebiliriz burada. Şuradan E T F data nokta i o'dan da bakarsak Grayscale'den çıkış üç yüz iki nokta altmış, BlackRock yüz altmış beş nokta doksan, Fidelity burada bayağı bir az görünüyor. Ee, bu şekilde bir Nisan'ı kapatmışız diyebiliriz. Şimdi on-chain'lere çok yine üstüne durmayacağım. Çünkü on-chain veriler aslında biraz daha uzun vade veriler. Ee, biz hani takip edelim, görelim sürekli diye aslında burada şey yaptık. Ama sürekli her gün değişmiyor. O yüzden şöyle hızlıca geçelim üstünden. Bir hemen yenileyeyim. Şimdi M V R ve Z-Score'da da yine çok büyük bir değişiklik yok. Hatta iki altmış yedilerdeyiz. Burada önemli olan zaten yeşildi. Yeşilden kırmızıya giden, giden alandı. Ee, şu anda herhangi bir problem görünmüyor. Ee, bu arada Barış kardeşin yöntemini bir ara deneyeceğim. Çünkü e, kendisini çok sever ve çok güvenirim. On-chain tarafında zaten güvenmeyen yoktur on-chain'i. Belki de Türkiye ekosistemini e, kazandıran hocalarımızdan birisidir. E, şundan bahsediyor. On-chain datalara da işte Fibonacci gibi e, teknik analiz tool'larını atıp denemeler yaptığı daha önce biliyorum. Konuşmuştuk da. E, burada işte geri çekilmeler, düzeltmeler vesaireler teknik analiz yöntemleriyle de burada e, bakılabilir. Ben de bir ara müsait olduğumda bunu deneyeceğim. M V R ve Z-Score'da bu şekilde geçiyorum. iki yüz haftalık e, hareketli ortalama ısı haritasında hala lacivertlerdeyiz. Herhangi Large Volt'u geçiyorum. E, The Main Multiple'ı geçiyorum. E, On-chain datalarına şöyle baktık hızlıca. Şimdi dilerseniz Bitcoin'e bir bakalım. Şimdi Bitcoin haftalıkta dediğimiz gibi bir problemimiz yok. Şöyle şey yapayım. Günlüğe düşelim. Günlükte de aslında konuşmuştuk. Yine bir problemimiz yok. Şu düzeltme hareketinin e, düz düzeltme hareketinden sonra bir yukarı ivme geldi. Fakat yeni high yaptırmadı bu. yetmiş üç bin sekiz yüzlerin üzerine çıkartmadı fiyatı. E, bu bizim için olumsuz sinyal birdi. E, günlükte baktığımızda. Ama hala bir problem yok. Trend döndü diyemeyiz. E, sadece burada artık momentumun e, azaldığını ve yeni high yaptırmadığını konuşuyoruz. E, sonrasında günlüğe bakacak olursam kritik bölge arkadaşlar şurası. altmış bin yedi yüz yetmiş beşin altında kapanış yapmadığımız sürece Bitcoin günlükte hala problemsiz ilerliyor. Hatta şunu gösterebilirim size. Son şu yükselişin e, düşüşüne Fibonacci attığımda e, aldığı tepkiyi şuradan bir görelim. sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesinden e, tepki aldı. Üzerine çıkamadı. Zaten birin üzerine çıktığında yeni high yaptırmış oluyor ve e, trend e, yukarı yönlü devam ediyor diye konuşuyoruz. Ama buradan gelen alımlar yedi yüz seksen altıya kadar götürdü onu ve oradan aşağı doğru bir tepki gördük. Tersine son dalgaya bakacak olursam da şu son dipten e, yükselişteki tepeye bakacak olursak da bu düzeltme şu an altı yüz on sekiz noktasına böyle iğne attı ve kendini geri çekti. Bu da olumlu bir şey. E, yeni yüksek dip yaptıktan sonra belki buradaki alımlarla birlikte devam edecek. E, ya da yedi yüz seksen altılara kadar bir sarkma olacak yine. Sonrasında e, yukarı yönlü gidecek. Ama önemli olan burada altmış bin yedi yüz yetmiş beş seviyesinin kırılmaması. Günlükte burası bizim için en kritik bölge diyebiliriz. dört saatliğe gelecek olursam dört saatlikte de ne konuşmuştuk hızlıca? Burada yüksek dipler yapmıştı. Fiyat sıkışmıştı. Buranın üzerinde kapatmıştı. Beklediğimiz seviye altmış sekiz bin iki yüz kırk ikinin üzerine hacimli atmasıydı. Daha önceki videoları izleyen herkes bunları hatırlayacaktır. Burayı hacimli kırmıştık. Ee, şu seviyenin önemli olduğunu konuşuyorduk. altmış dokuz binin üzerine atması yine. Onu da üzerine atmıştı. Sonrasında burada iç time frame'lerde, yani low time frame'lerde Trendle alakalı takiplerimizi yapmıştık. Bir dönüş olmuştu şurada bir saatlikte. Ee, sonrasında alımlar çok hacimli gelmişti. Fakat yeni high yaptırmadı onlar da. Sonra bir geri çekilme oldu. Sonra buradan gelen alımlarda e, tekrardan şurasının e, yetmiş bir bin beş yüz elli sekiz seviyesinin e, üzerine geçmesi gerekiyordu. Şu hareketin. Şuradan gelen alımların. Fakat o da bunu yaptıramadı. Burada aslında bize bir e, düşüş emaresi gelmişti. Bunu bir önceki videoda izleyenler, az izleniyor şu an ama e, izleyenler mutlaka hatırlayacaktır. C M, e, C M A tarafındaki e, Bitcoin vadeli işlem grafiğinde bir gap oluşmuştu dört saatlikte. E, onu da konuşmuştuk, bu seviyeler bu yüzden de gelebilir diye. Burada yeni high yaptıramamasıyla birlikte geri dönüş geldi, düzeltmesi geldi ve bugünkü yığılma gerçekleşti. Hemen oraya da bir bakalım. C M E tarafındaki o gap'i, geçen hafta anlattığım gap'i. Evet, bir önceki videoda burayı konuşmuştuk arkadaşlar. Ee, ve şu yukarıda bir dağıtım bölgesi oldu. Ve sonrasında trendi çevirip hop aşağı burayı doldurmak için geldi. Hala bitmiş değil. Ee, şuradan sonra bir düzeltme yapıp burayı doldurmak isteyecektir. Sonrasında tekrar düzeltip tekrar e, yeni bir low yapabilir. E, burada trend dönüşü formasyonu görmediğimiz takdirde küçük zaman diliminde e, aşağı yönlü gidecektir. Burada kritik bölge şu kısım. Buranın altına artık düşmememiz lazım. altmış bir bin seviyesi. Ee, diğer tarafta da zaten <clears throat> yakın seviyelerde. Bu gap'i doldurup buradan tekrar yukarı ivme kazanırız diye e, temenni ediyorum. Ama bu e, gap hikayesi her zamanki gibi yine çalıştı. Bir önceki videoda o konuyu da e, anlatmıştım. Tekrar bakabilirsiniz. Ee, biraz daha geri gelebiliriz o gap'i doldurmak için. Bitcoin'de genel görüntü benim nezdimde bu şekilde. altmış bin yedi yüz yetmiş beşi kırmadığımız sürece de e, tekrar yukarı yönlü gitmeyi dener isteriz. Tabi bu Bitcoin'in e, geri çekilmesi şeyleri biraz yordu. Altcoin'leri biraz yordu. Yormaya da devam ediyor. E, bunun için de şöyle bir paylaşım yapmıştım geçen gün. Onu da hızlıca hemen paylaşayım sizle. <clears throat> Ethereum Bitcoin grafiğine de bir geri çekilme bekliyorum bu arada. Ona da bakarız birazdan. Burada aslında Bitcoin'le alakalı şeyimi anlatmıştım. Öngörümü anlatmıştım. Sonrasında da şunu yazdım arkadaşlar.
E, şimdi ne yapacağız? Nakitte tuttuğumuz paramızı değerlendireceğiz. Nakitte para tutmamız önemli. Güzel bir coin bulacağız demiştim. Market, de, market cap değerine göre potansiyeli olacaktı bu coin'in. E, sonra güzel alım yerleri belirleyecektik ve kademeli girişler tespit edecektik. Emirlerimizi atıp bekleyecektik. Bakalım çıkacak mı böyle bir şey demiştik. En son F I D A'yı ben e, radarıma almıştım. Şimdi F I D A'ya da bakalım. E, istediğimiz seviyelere geldi mi o şeyle birlikte? Şimdi F I D A'da şöyle bir görüntü vardı. Ee, şu son yükseliş hareketine bir Fibo attığımda üç yüz seksen iki, sıfır beş ve altı yüz on sekiz noktalarının alım için güzel seviyeler olduğunu söylemiştim. Ben bir kademe alımımı yaptım. üç yüz seksen iki e, test edildi ve şu an aslında en büyük alımlarımdan biri de sıfır nokta kırk iki yani sıfır nokta beş e, Fibonacci seviyesinde. O da sıfır nokta kırk ikilere denk geliyor. kırk iki ondu galiba benim emrim. Oralardan bir alım yapmayı bekliyorum. Ee, bunun gibi F I D A olmak zorunda değil ama e, böyle düşüşler için hem nakit bulundurmak önemli hem de e, herhangi bir düşüşte e, böyle seviyeler belirleyip e, oralara emir atmak önemli diye düşünüyorum. F I D A'yı da bu şekilde değerlendireceğim. E, bu kritik bilgiyi de aslında sizlerle paylaşmak istedim. Kritik bilgi önemli çünkü. E, bunları değerlendirmek lazım. F I D A'daki beklentimde haftalıkta baktığımızda şöyle. Bir iki tane daha size şey göstereyim o zaman. V E T'te de mesela güzel bir şey var, e, yapı var. Değerlendirmeniz açısından bunları hani söylüyor gibi düşünün. Yine kendi araştırmanızı kendiniz yapın ama benim e, yukarı gitme potansiyeli gördüğüm kısa vadede e, bazı coinlerin grafikleri, şu düşeni kırdık. E, sonrasında bir geri çekilme yaptık. Hala da piyasayla birlikte geri çekilme yapıyoruz. Retest ile birlikte giriş yapılabilir. Güzel potansiyeli olabileceğini düşünüyorum V E T'in. Bir tane daha vardı. Dur bakayım, onu da göstereyim. Alice miydi? Ee, Alice'ti galiba, evet. Alice'de şu altı yüz on sekize gelirse tekrar buradan değerlendirmek gibi bir şeyim vardı. Şöyle bir potansiyeli var diyebilirim. Yine kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Şöyle iki tane coin paylaşmış olayım. Hatta bakayım başka varsa bir tane daha paylaşayım. R V N'yi konuşmuştuk e, yayında. Hatta yayın coin'iydi. Altcoin Türk T V'de yaptığımız yayında. Çok güzel e, yaptı hareketini. Şurası tam olarak bizim yayında konuştuğumuz yerde. E, buradan Şöyle bakıldığında yüzde yüz yirmi altı kadar gitti. Şu an iyi de tutunmuş. Ee, bu tarz kırılımları önemsiyorum. Bunun gibi bir de şunu göstereyim. Ee, Nisan ayında çünkü Chiliz'den bir şey bekliyorum arkadaşlar. Atak bekliyorum. Chiliz'de çok güzel bir kanal yapısı var. Kırdı. Uzun zamandır bekletiyor. Bu geri çekilme retestiyle birlikte Chiliz'de harika bir harekete doğru gidebilir. Bunu da üçüncü bir potansiyel coin olarak göstermiş olayım sizlere. Şimdi totale de bakalım. Bu kadar şeyden sonra total neler diyor bize? Aslında Bitcoin'den çok bir farkı yok. Bunları da konuşmuştuk. Sıkışmıştı, yukarı atmıştı. Burada e, daha yukarılara gidemedi ve bugün crash oldu. E, ve bunda da aslında kritik seviye iki nokta iki yüz sekiz trilyon dolarlar. Biraz daha aşağı gelebilir. Sonra burada bir e, formasyon oluşturup tekrar yukarı yönü de gidebilir. E, ama çok hani hala böyle çok büyük problem görmüyorum bu arada. Bu geri çekilmeler bence olmalıydı. E, ve aslında alım fırsatı hepsi bizim için. Bir iki örnek de gösterdim size. Bence hiçbir problem yok. Bitcoin dominansa da bakayım çok hızlı. Şimdi Bitcoin dominans şu mavi kutudayız biliyorsunuz. Uzun zaman e, bu kutunun içindeyiz. En son yaptığımız videodaki analizde dört saatlikte şurayı görmüştük. E, buranın kırılımı, retesti ve sonrasında yukarı ivme bekliyordum. E, hala yukarı ivme bekliyorum. Yani Bitcoin bu düzeltmesinden sonra e, hızlı bir yükseliş getirebilir. O yükselişle birlikte de dominans şuradaki bir üst banda elli sekiz altmış iki bandına doğru yolculuğuna başlayabilir diye düşünüyorum. Ethereum'a da bakalım hızlıca. Ethereum U S D T bayağı çizmişiz bir önceki videoda. dört saat diye bakacak olursak. Şimdi buraları konuşmuştuk. Düşmüştü, düzeltmesini yapmıştı. Yeni yüksek low yapmıştı. İç zaman diliminde trendi çevirmişti. Önemli nokta şurasıydı, üstüne kapatmıştı. Bir sonraki kritik nokta olarak şurayı göstermiştik. Farkındaysanız buranın üzerinde kapanış yapamadı. Bir kere dokunmuş. Sonra düzeltme yapmış. İç yapılarda e, geri çekilmeler olmuş. Tekrar buradaki alımlarla birlikte denediğinde şuranın üzerine çıkamamış. Yani otuz altı bin, e, üç bin altı yüz yetmiş sekiz seviyesi kritikti orada. Onun üzerine çıkamadığı için de tekrar bir geri çekildi, düzeltme yaptı ve bugün itibariyle bir, e, Ethereum'da bayıldı diyebiliriz. E, kritik seviye neresi? Şimdi ilk kritik seviyemiz şurası diye konuşabiliriz.
Ee, ve burayı hani dokundu ve buradan çok güzel tepki aldı. Ama asıl kritik nokta Ethereum için üç bin elli altı, üç bin elli altının altına mum kapanışı gelirse e, işler daha da sarpa sarabilir. E, ve sonraki önemli noktamız da artık üç bin altı yüz kırk sekiz. Hadi orayı şununla tamamlayalım. üç bin altı yüz yetmiş sekiz. E, geçen seferde anlattığım gibi aslında buranın altı, şuranın altı sıkıntı, buranın altı çok büyük sıkıntı. E, buranın üstü Ethereum'un tekrar devam etmesi ve hatta e, şurayı artık geçmesi demek diyebiliriz. dört bin doksan üçlerin üstüne çıkacaktır diyebiliriz. Ethereum'da da görüşüm bu şekilde. E, son olarak bir de sizlerle şeyi paylaşmak istiyorum. Nerede bizim bonsai paylaşımımız? Evet. Ee, daha önce ne zaman yapmışım bu paylaşımı? on üç Mart'ta yapmışım. Şöyle bir paylaşım yapmıştım. Meme token yatırımcılara dikkat demiştim ama aslında bu Bonsai token'ı bir meme token olarak görmüyorum. Lens protokol kullananlara yakın zamanda bir şey verilmişti. Bonsai airdrop'u verilmişti. Ben, ben Phaver falan kullanmama rağmen bana gelmedi bu arada. Ben sonra e, D E X'ten aldım. E, bu Bonsai airdrop'undan sonra da Polygon Labs'in C E O'su ve A A V ile e, Lens protokolün C E O'su Stani e, Bonsai'yi inanılmaz desteklemeye başladı. Özellikle Stani baya baya destekliyor. E, hatta bu hafta içi ya da hafta sonu büyük bir yaptı e, Bonsai tarafında ve Lens uygulamalar arasındaki tüm işlemlerde kullanılacağını düşünüyorum. Bunları da zaten paylaşmıştım. E, hatta ve hatta Kaira uygulaması var. Bilmeyenler için de bir aslında Lens üzerinde geliştirilmiş, Lens protokol üzerinde geliştirilmiş bir Web üç sosyal medya uygulaması. Bizim Yusuf Mesut Uluç e, üçlüsünün sahip olduğu aslında bir Türk projesi. E, kullanıcı sayıları da bu dönemde çok çok artmaya başladı. Buradan tebrik ediyorum kendilerini de. Orada yaptığım bir paylaşımda işte daha TradingView daha efektif nasıl kullanılabilir diye bir video çektim biliyorsunuz. İzlemeyenler için de tavsiye ederim. Onu Kaira üzerinde de paylaştım. Ee, ve bunu paylaşırken dedim ki bunun e, bu postumu collectible yapacağım. Ee, bunu beğenen insanlar bunu collect edebilirler. Yani hem bana destek olabilirler hem de bu paylaşımın e, aslında sahibi olabilirler. Bir parça sahibi olabilirler. Ben burada hatırlamıyorum şimdi şunu yaptım galiba. Dedim ki E, bu on kişi alabilsin bu postumu ve bunun için bana kişi başı yüz bonsai ödeme yapsınlar diye bir şeyde bulundum. Kendim ayarladım yani bu ayarları. Sonrasında mesela iki collect geldi. E, bu iki collect'le birlikte de direkt bağlı olan Web üç cüzdanıma, MetaMask'ıma direkt bonsai'lerim geldi. E, Bonsai'nin burada bu şekilde kullanım alanları olduğunu da e, söyleyebilirim. O yüzden çok da e, güzel değerlere ulaşacağını düşünüyorum. Ben aldığımda sıfır nokta kaçtan almışım? sıfır nokta sıfır doksan sekiz maliyetli e, almışım. Paylaştığımda sıfır nokta sıfır on dokuz otuz dokuzlardaydı. E, şu an itibariyle sıfır nokta sıfır altmış doksan iki seviyesinde. Benim alım yerimden on x'i gördü. Yani sıfır nokta onlara kadar çıktı. Ee, ve hala şu anda geri çekilmeyle birlikte altmış nokta dokuz milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Ben hala e, büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Bu benim öngörüm. Kendi araştırmam. Buna göre de bir alım yaptım. Ee, dilerseniz siz de bu ekosistemde bu bonsai'nin neler yapabileceğini araştırıp kendiniz yatırım yapabilirsiniz. Hala ucuz olduğunu düşünüyorum. Ee, ikinci bir nokta N S T. Biliyorsunuz Kemal e, geçen hafta e, Arbitrum tarafında da e, N S T'yi e, launch etti ve çok güzel işler yapıyor. Yani kendim paylaşım da yaptım bu konuda. Yani community olarak e, en eski community'lerden biri biziz, Altcoin Türk. E, Kemal de bunun içinde çokça dahil olmuştur. Kripto Cumalara gelmiştir. Birlikte takılmışızdır. Çok eski arkadaşız zaten. Dönem arkadaşıyız. E, ve kendi topluluğuna <clears throat> ne kadar değer verdiğini, ne kadar e, para kazandırmak istediğini, onların gelişimine katkıda bulunmaya çalıştığını ve bu konuda birçok e, tool inşa ettiğini daha önce konuşmuştuk. Hatta e, bu tool'lardan, tool'un, e, Ninja Tools'un şeyini de yazmıştım ben. Onu da size göstereyim. Otostopçunun Kripto Rehberi e, üçüncü sayıda Ninja Tools'u incelemiştik. İşte burada Ninja Tools'un ne olduğunu, ne işe yaradığını, kimleri hedeflediğini ve adım adım bütün sekmeleri aslında nasıl kullanıldığını sizlere anlatmaya çalışmıştım. Hatta bunu yazdıktan sonra Kemal'e dedim ki, kanka dedim bundan artık şey Ninja Tools'ta, Tools'u senden daha iyi biliyorum. Çünkü bütün incik cincik her şeyini araştırıp yazmış oldum. Şimdi N S T de aslında bu tarafta, bu tool'un içinde bir utility'si olan, kullanımı olan bir token haline gel-, gel-, getirmeye çalışıyor Kemal. Ve birçok senaryo var aklında.
Bu anlamda çok kıymetli buluyorum. E, dün de hatta çok güzel bir video şeyi olmuş, e, yakalamış. E, canlı canlı news trading yaptı. Aslında o terminalin kullanımı için N S T gerekecek ya da işte, e, N F T'lerinden de kullan-, kullandırabilir ama N S T, e, gerekeceğini düşünüyorum. Bu tarz utility'lerle, e, topluluğa, e, bir kullanım alanı sunacağı için, e, N S T'nin de hala potansiyel bir, e, yatırım aracı olabileceğini düşünüyorum. Şeye baktığımda da, market cap'e baktığımda da sekiz milyon dolarlık bir market cap'i var. Bence çok çok ucuz hala. E, fiyatın iki nokta elli olduğuna bakmayalım. E, Bonsai'ye baktık. altmışlarda şu an altmış milyon dolar market cap'e sahip. E, Kemal iki şu an sekiz milyon dolarlık bir market cap'e, e, sahip diyebiliriz. Bunu da böylece paylaşmış olayım. Yine kendi araştırmanızı kendiniz yapın. E, benim söylediklerim yatırım tavsiyesi niteliğinde olmasın. Son olarak bir de şunu da paylaşayım. Normalde böyle şeyler yapmıyorum ama dün dayanamadım. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun token'ı çıktı. Ee, ve güzel de kazandırmış. Ben Barış'tan gördüm. Ama tabii şey, bu kadar kazandık yazısından sonra gördüm. Ee, bir alım yapmadım. Pek de sevmiyorum. Hiç de girmedim bu alanlara. DexScreener işte bir şey için kullandım. Ee, Bonsai alımı için. Bir N S T aldım. Ee, bir de dün gece ilk defa yapmayacağım bir şey yaptım. Mansur aldım. Hatta oylar bölündü. Yavaş diye bir token çıkartmışlar. Bir de Mansur diye bir token çıkartmışlar. Ben <laughs> ben Mansur'u tercih ettim. Ee, şöyle oldu. Şuralardan alım yapmış oldum ben. Sonrasında, e, bayağı bir düşüş oldu. Dedim aa, ilk lagımızı yedik. Hiç, e, başıma gelmemişti çünkü. Ama sonra sabaha karşı yürümüş ve şu an kârda diyebilirim. Bunu tamamen mizahi olarak paylaştım. E, zaten ben de çok küçük bir meblağ attım. yüz dolar attım denemek için. E, bunu tavsiye etmiyorum ama daha önce iki, e, az önce paylaştığım Bonsai ve N S T'yi, e, bir araştırmanızı tavsiye ederim diyeyim. E, şimdilik bu kadar diyelim, sonlandıralım. Şöyle inşallah bundan sonra da böyle işte R W A tarafındaki potansiyeller, neler var, R W A nedir, e, ne işe yarayacak, hangi projeler var ya da işte yapay zeka tarafında ne gelişmeler oluyor, hangi projeler var. E, bunları böyle ayrı ayrı konuşacağımız videolar da çekmek istiyorum. Hatta mesela Rendercoin. E, şimdi herkes artık biliyor, e, ne projesi olduğunu. E, fakat mesela ben onunla alakalı, e, aylar önce, neredeyse sene gelecek, Render'ın audit raporlarını paylaşmıştım. Bunu videolaştırmıştım. E, şimdi proje önemli, evet. Potansiyeli önemli, evet. Ekibi önemli, evet. E, her şeye bakıyoruz ama biraz cyber security, güvenlik tarafını ihmal ediyoruz diye düşünüyorum. O yaptığım içerikler çok böyle ilgi bulmadı, bulmuyor.
E, ama günün sonunda çok önemli içerikler olduğunu düşünüyorum. Belki bunlar da, bunları da konuşuruz o tarafta. E, böyle farklı farklı videolar çekmek istiyorum. Hatta böyle lifestyle, e, crypto trading e, şeyleri de yapabilirim işte. Her gün her gün değil, her gün diye başlıyorum ama böyle her videoda farklı bir mekana gidip, salaş bir mekana gidip hem mekanı göstermek adına, hem bir konuyu tartışmak adına, hem de o günüm nasıl geçiyor adına e, vlog tadında videolar yapma planım var. E, İnşallah Ramazan'dan sonra bunlara ağırlık vereceğim diyeyim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.